Merhaba arkadaşlar. Bugün Asude bizim arka şeyi çekiyor. Ama ne vlogu çektiğini anlamadım, söyle.
Bu şey, kuş bakışı çekim günü.
Setimizin.
Çekim günü ya, setimiz değil.
Evet. Kuş bakışı. E, set olmuyor mu?
Ama çekim günü, her şey var içinde.
<laughs> Tamam, tamam.
Bir tane bir tane sen.
<laughs>
Yapamadın.
Yapacağım ya. Çek çek. Yapacağım dur.
Stüdyo kurumuna devam. Video çekeceğiz. Şimdi vlog şey ne çekeceğiz ya? Soru cevap çekeceğiz. Ne videosuydu?
Dil. Dil hakkında bir video çekeceğiz.
Dil öğrenme.
Biz kocaman bir aileyiz.
Beni videoya almadılar. O yüzden umarım bu video izlenmez bu kadar.
Soru cevap videosu çekeceğiz şimdi.
Bir de onların stüdyosunu hazırlıyoruz. Nasıl bir canilik yani. Nasıl insafsızlık.
Hazırlıklar, son hazırlıklar.
Şey Selim Bey'in son dokunuşları.
<laughs> Hadi bakalım. Biz şimdi videomuzu çektik. Videomuz bitti. Bedia nerede? Nasıl geçti?
Güzel geçti. Bayağı dilim damağım kurudu.
Beni almıyor kanka.
Bu kamera bozuk arkadaşlar.
Evet, güzel geçti. Bir videomuzu bitirdik. Aa, şu adam çocuğu mu varmış?
Bir tane adam geldi bize yardım etti, prodüksiyon.
Aynen. Bir tane adam geldi dedi ki ben yönetmenim, film yapıyorum, size yardım edeyim dedi. Ama adam çok komik, Norveççe konuşuyordu.
Çok tatlı bir adamdı ama çok ya...
Böyle adam Norveççe İngilizce gibi konuşuyordu. Bayağı tatlı biriydi ama.
Sezon yeni bölüm.
<laughs>
Hazır mısınız? Evet, artık yeni bir arka planımız var. Artık böyle kendi kanalımızın ismini yazabileceğimiz çok tatlı, çok şirin bir ışıklı ezber yapıyorlar.
Me- ezber yapıyoruz. Metin yazıyoruz.
Az önce az önce Gülşen'i duydum. Gülşen harıl harıl çalışıyordu bu arada.
Ben çektim Gülşen'i.
Çekti mi? İzlemek isterim bu arada.
Aynen.
Evet, bir dakika, ben onu da göstermek istemiyorum.
Büyük prodüksiyon. Gençler.
Ya muazzam bir desen. Keşke sarı olsa var ya, çok isterdim.
Bulamadık ya, kağıdımız yok. Keşke olsa.
Origami desen var.
<laughs> İşte öyle bir kanalız arkadaşlar. Ne ararsanız var. Origami, emek, eğlence.
Şey var.
Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Bir tek ben burada kaldım arkadaşlar. Vlogçular.
Dur ben geliyorum yanına. yirmi üç Ağustos'ta
Gerçi biz o zaman kadar video göndermiş olduk şeye, yirmi üç Ağustos'tan sonra göndermiş olduk.
Yeni sezonda hepinizle birlikteyiz o zaman. Bir çok güzel sürprizlerimiz var. Yani sen ilk başta bence arka planımız bir sürpriz sizin için ama e, güzel bir sürprizimiz daha var değil mi?
İçeriklerimiz de değişti.
Şeklimize değişti. Ben çok şey yorumu alıyordum. En azından kendi çevremde. Hani böyle hikaye olsun, hikayeli bol bol videolar. Artık bence bu videolarda hikayelere doyacağız yani. Ben öyle söyleyeyim. Bol bol hikaye e, barındıran videolar olacak. Umarım.
Eğlence içeriklerimiz de.
Aa, evet, vloglar var. Yeni gelen eğlence içeriklerimiz var. Yani kanal olarak gençlere hitap etmeye çalışıyoruz. Umarım şu an bizi izleyen gençler de e, eğleniyordur yani bizle birlikte. Bir şeyler öğreniyordur. En azından öyle öyle diye umut ediyorum.
Ve bize bunu nasıl belli edersiniz? Desteklerinize tabii ki.
Evet.
Tabii ki.
Lütfen, lütfen.
<laughs> Videodan like'larınız, yorumlar.
Evet ya, niye? Evet. Yani emeklerin karşılığını istiyorlar doğal olarak. O yüzden ne yapıyoruz? <laughs> Emeklerimizin karşılığını insanlara veriyoruz.
Ne yapıyorsunuz Bediye Hanım?
Çalışıyoruz.
<laughs> Video hazırlık mı?
Gelin metne bakın. Metnimin uzunluğuna bakın. Gözüküyor mu?
Metinler çalışılıyor burada.
Ya biz çok emek veriyoruz. Takip edin.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Kolaysa başına gelsin de. Metin için yazdığım notlarım var. Durmamış da. Heh.
Hasta
Saatlerde çalışıyoruz. Ama hala bir video bile çekemedik.
Oo Bediye Hanım.
Sadece arka plan yapabildik.
Hasta her ne kadar bu dönem
Burada Azra
Azra'ya
içerisinde video
çalışıyor.
bakalım.
çekmek istemese de
Çok meşgulüz.
Kolay gelsin Azra.
Lütfen abone olun.
Kameramıza bir el salla.
Çok emek veriyoruz. Abone olun.
Abone olun. Azra Hanım.
satıyorum.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Güzel gidiyor. Yani Zübeyir bin Avvam videosu çok bence sevdim yani metni. Hazır başlı metni ben yazdım arkadaşlar. <laughs> Onu bol bol yorum yapın ona.
<laughs> Bol bol yorum istiyoruz.
<laughs> Deyin ki metin çok güzel, çok iyi hazırlanmış.
Destekler.
Gerçekten iyi hazırlandım. En az beş altı kaynak kullandım orada. Çok iyi.
<laughs>
Çok gurur duydum şu an kendi metnimle. <laughs>
Diğer arkadaşlar çekim yaparken oyun oynamaya utanmıyor musunuz?
Aramız var.
Rahatsınız demek ki.
Ben çok stresliyim ama çok belli olmuyor. Şey gibi böyle eski mazideki resimlere bak.
<laughs> Birileri yine çekimde şu an.
Yolla.
Rahatsız edelim. Gelin girelim. Rahatsızlık. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ben boğalarla çok iyi anlaşıyorum. Hayatımdaki tüm boğaları seviyorum.
Ay burcum bu.
Yok seni ama sen farklısın. <laughs> Sen, sen, sen ekstra bir durum seninki.
Zaten ay burcum. Kendi burcum değil.
<laughs> Ekstra.
Ne burcusun sen? Sen ne burcusun?
Ben akrebim. Şey, ben doğum haritama baktım, benim full suyum ya. Full su elementiymiş.
Şey bilgisayar.
Ben de suyum.
Su çok güzeldir biliyor musun?
Ben de yengeçim bu arada.
Boğa hangisi?
Bahar Bediye'nin telefonundan Free Word'u açabilir
Mayıs'ta doğanlar.
Hani
misin ablam? İçeriden alıp.
Yemek yiyen. Ha, hayvan değil mi?
element olarak. Hayvan.
<laughs>
<laughs> Hissediyorum.
Bu ne?
Hava mı ateş mi?
Bakın yani arka planımız çok güzel.
Aa, boğa toprakmış.
Betül toprak.
Dikey o zaman. Dikey.
Çok güzel çıkıyorsun bu arada.
Ya.
Mavi çok yakışmış.
Bu ya arkadaşlar bu şey ne ya? Bu kameraman ne böyle ya?
Şey video öncesi övgü verelim ki enerjin artsın kanka.
Aradığım kameraman bu. <laughs> Motivasyon.
<laughs> Bunları yakalım bu arada, hatırlat da.
Tamam. Benim dün var ya mumları, dün değil onlar ilk gün mumlarımı bir yerden sonra yakmadılar.
Evet.
Hep bana denk geliyor böyle. Benim ismim de yazılmadı bir ara. Arkadaşlar bunları yorumlara yazın ya. Böyle <laughs> destek yapın, tamam mı?
<laughs>
Destek verin bana.
Prodüksiyon desem var.
Abi evet.
Var var. Harcama da var. O yüzden o yüzden
Motivasyon desen alası var kardeşim. O yüzden kuş bakışı. <laughs> Bakalım bu sezonda bizleri neler bekliyor.
bu videonun ismi ne bu arada?
Şimdi çekeceğim mi?
Aynen.
Ee, işte hayır izin vermiyorum.
Spoiler verir mi? <laughs> Tamam, spoiler vermeyelim.
Söyleyeyim mi? Zübeyir bin Avvam. <laughs> Alabilirsiniz yoruma. Hadi bakalım.
Tamamdır.
Şimdi bu videoyu önce mi yükleyeceğiz?
Onun akara bilmiyorum ki.
Eğer bu videoyu önce yükleyeceğiz, Zübeyir bin Avvam hakkında bildiğiniz on şeyi yazın. on hakkında on şey.
Bu videonun aklıma.
Evet.
on şey çok fazla kanka.
on şey az ya. Tamam. Herkes bir tane yazsın.
İki şey. Herkes bir tane yazsın. Aynen.
Herkes bir tane yazsın.
Yorumlarda buluşalım.
Tamam. Hadi öpüyorum.
<laughs> Çekimdeki arkadaşlarımız için şu an yemek yapıyoruz. Pesto makarna.
Ben bunu aktardım.
Menümüzde pesto makarna var bugün. Hala çekimde galiba. Görüyorum ki eğlence var bir ya.
Bombastik.
Yarın azar diyorum.
Yoruldum yoruldum.
Yemek hazırlıyorlar içeride.
Dışarıda mı? O zaman tamam.
<laughs> İçeride içeride.
Ha bak burada oldu da oldu falan seninle konuşuyoruz bak. Şimdi dedim. Evet.
Bizim çekimimiz böyle geçiyor ya. Biraz yorucu.
Herkes ayrı bir köşede.
Bundan sonra.
Herkesin evet farklı yaptığı işler oluyor. Burada da Gülşen videosunun çekilmesini bekliyor galiba. Ya da çekildi mi?
Çekilmesini bekliyorum şu an.
Belki çekilmesini bekliyor. İsmini yazmış.
Çekin lütfen benim videomu.
Burada da kendi izliyorlar.
Benim promptum nerede? Hayır bu arada dün akşam ikide çalıştım. Hakkımı yiyorsun. Ben artık çekmeyeceğim ha. Ben bu arada bir şey mi? Kayıttaydı. <laughs> Kayıttaydı. Tüm dünya gerçek yüzünüzü gördü.
<laughs> Ses geliyor olabilir mi?
Nasıl da mutlu oluyorum yalnız böyle söyleyince.
<laughs>
Tehditkar olunca Azra çok mutlu oluyor galiba.
İşte Azra'yla iş yapmak zordur arkadaşlar.
İşte böyle arkadaşlar.
Kamera.
Onlar da makarna yapıyor işte.
Evet.
Çünkü sen de makarna mı yani? Makarna, sıradan bir makarna.
Ben bu kızı döverim ya.
<laughs> Gidelim. Kameraların önüne, kameraların önüne şimdi şey yapmayayım burada. Nasıl kışkırtıyoruz insanlar yani.
Dön bakalım bize. Şu an ben Bergen vlogunu dedim.
Bergen bir bakıyorum ya neresi.
Bergen. Bergen öyle.
Aa, şu an bana mı odaklı?
Evet ya.
Görüyor musun yine kamera yine starı çekiyor be.
Ayıp ediyorsun.
Aa, neyse gidelim.
Bugün bu arada bizim üçüncü günümüz arkadaşlar çekim için.
Evet, üç gündür kamptaydık. Çekim kampı.
Hocam neredesin? Evet. Bugün çekim saat on birde başladı. Her gün öyle başladı. Bu arada üç günlük çekim yaptık.
on birden altıya kadardı. Ama ilk gün on birden sekize kadar mıydı? Normalde on birden altıya kadar mıydı?
Evet.
Ben sanıyordum ki on birden hep sekize kadar. Hatta ben ilk gün dedim ki ablaya, abla saat sekize bir yarım saat vardı. Ben dedim ki abla sen saat sekizde bitmeyecek mi? <laughs> Dedim olsun çeksinler falan yaptım.
Biz altı diye anlaştık ama hep sekiz dokuzda bitiyor işlerim.
Aa, altıymış.
Çok uzun zaman harcıyoruz ve eve gidiyorum, ben direkt uyuyorum mesela.
Aa.
Ya direkt uyuyorum, sabah uyanıyorum, geri geliyorum.
İşte ben dün uyumadım.
Böyle bir şey olamaz.
Mesela ben çıktım. Çıktım eve gittim, eve gitmedim kanka. Maalesef Asude kamerasını almadığı için o kamerayı yanında taşıdım ve hiçbir çekim yapamadım. Ondan sonra işte bir, neredeyse bir, bir buçuk saat dışarıdaydım. Gezdim gezdim eve gittim. O, eve gittim. Ondan sonra yemeğimi yedim. <laughs> Sonra ne yaptım? Gece ikide kalkıp metin çalıştım. Sonra o sırada yani bizim aileden birinin kalkıp böyle lavaboya gitmesi aslında şey oyunculuk gibi metin çalışıyor böyle.
Aa. Vay. <laughs>
<laughs> Şeydi.
Ben çalışmadım. Dün zorlu şartlar <laughs> altında metnimi çektik. Benim çekim bir saat sürdü mesela.
Evet. Oo. E bir saat herhalde rekor şu an. Öyle mi?
Ee, biraz rekor oldu. <laughs> Ortalama on on beş dakika mı? Öyle bir şey galiba. on yirmi dakika arası.
Bence yirmi dakika standart. Ve bugün ben ablanın metnini seslendirdim.
Öyle.
İnşallah ablası da olmaz. Çünkü abla ne zaman ben böyle kötü bir şey hani kötü gitsem metinleri okurken abla orada oluyor. Ama hiç güzel anımda orada olmuyor. <laughs>
Hayır ya, Azra güzel yapıyor. Ve bu arada çok sevenin de var senin kamera önünde. Şey, takipçilerimizde, evet.
Ciddi misin? Ya bak ben bilmiyordum bunu.
Evet. Karşılaşıyoruz, diyorlar ki o esmer kızı ne kadar tatlı.
Bir de bizi bir de bizi yak, bir de bizi çok benzetiyorlar. Asude'yi ben beni de Asude sanıyorlar. Biz kardeş olabiliriz Asude. Neyse ben şimdi metin çalışmam lazım.
Hadi kolay gelsin.
Kapatıyorum. Öpüyorum, bay bay. Şimdi biz bir kitap bulduk. İsmi Limon Ağacı. Kim yazmış? Önce bir yazanına bakayım. Sandy Tolan diye biri yazmış. Şimdi bunu kesin Be- Bediye okuyor. Bence Bediye'den başkası böyle bir kitap okumaz yani.
<laughs> Bediye çok kitap okuyor, evet.
Bediye çok kitap okur. Okuyan herkesi derinden etkileyen gerçek bir tarihi romanmış. Bunu okumak lazım.
Okumak lazım.
Bediye'den sonra bunu çalacağım.
Kitap önerisi. Hashtag kitap önerisi diyelim.
Evet, çok iyi. Çok havamdayım.
<laughs> Şimdi karpuz keseceğiz. Hadi bakalım.
Dün havamda değilim, bugün havamdayım ama neden?
Nasıl keseceğiz bu karpuzu?
Ben keseyim mi?
Dur deneyeceğiz.
Ben tam bir karpuz canavarıyımdır.
Dur şöyle keseceğiz. Doğru mu kesiyorum?
Bak bak, karpuz kesmeyi bilmeyen insan nasıl kesiyor ya? Kanka son dakika tuttum kamerayı.
<laughs> Kamera bile. Hah böyle. Şimdi şu an çeker. Şimdi arkadaşlar karpuz bir baba görevidir bu.
Kanka yanlış yapıyorsun. Karpuz kesmek mi?
Evet. Bunu ilk ve son kez yapıyorum.
<laughs> Hmm.
Bu arada kabuğu çok kalınmış bir kere. Karpuzun kabuğu böyle olmaz.
Değil mi? Evet, şöyle bir sıkıntı var. Küçük zaten oğlum karpuz, anladın mı yani? Annemler gibi kesemiyorum. Bu kabuğu çok kalın.
Ay gerçekten yapı sakat işler bunlar.
Yok yapardım da karpuz çok şey kalın geldi şu an. Sen bayağı bir çektik, kapatalım mı?
Tamam, kapatalım. Tam soru sordum, kapat.
Hadi sen devam edersin.
Aynen.
Kapatıyorum.